İslam ve Toplum programını sunar.
İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. En kıymetli ibadet. Bu zat bir sohbetinde buyurdu ki bir ara, ne mutlu bu dünyada haramdan kaçanlara. Mahşerde ızdıraptan kıvranırken cümle halk, onlar cennette olur pek neşeli olarak. Zira en kıymetli şey, çok korkarak Allah'tan kaçmaktır büyük küçük her haram ve günahtan. Geceleri ağlar ve derdi ki, Ya İlahi, varsın, birsin, büyüksün, iman ettim vallahi. Bile bile emrine etmedim muhalefet. Hep bilmeden işledim, eyle beni mağfiret. Eğer bağışlamazsan günahımı ey Rabbim, yarın mahşer gününde ne olur benim halim? O gün günahsızlara siz geçin dendiğinde, onlar neşe içinde cennete gittiğinde, sonra günahkârlara dendiğinde siz durun. Hangisinde olurum ben bu iki grubun? Bir günde buyurdu ki, haram ateş gibidir. Cehennemin ateşi hele çok şiddetlidir. Buna rağmen bir kişi etmeyip hiç endişe, kendini bile bile nasıl atar ateşe? Yarın mahşer gününde soracak kula Allah, ne için bile bile işledin bunca günah? Cevap veremez ise bu suale o kişi, maazallah yakar onu cehennemin ateşi. Bu dünya sıcağına bile zordur dayanmak. Öyleyse her günahtan kaçmalıdır muhakkak.
Bir gün takva hakkında bu mübarek veli zat sevdiği insanlara şöyle etti nasihat. Takva demek bu dinde Allahü Teala'nın haram ettiklerinden sakınmaktır bir hakkın. Resulullah buyurdu: Takva sahibi olan en kıymetli kişidir müminler arasından. Bir başka alim dahi buyurdu ki, muhakkak bu dinde zerre kadar takva sahibi olmak bin nafile namaz ve oruçtan kıymetlidir. Yani alır bunlardan daha fazla bir ecir. Ebu Hureyre dahi buyurdu ki bir günde, ey insanlar, bilin ki yarın mahşer gününde Allah'ın huzurunda toplanınca hepimiz takva sahipleridir, en kıymetli ve aziz. Hak Teâlâ Kur'an'da bunu beyan etmekte. Şöyle buyurmaktadır mealen bir ayette: Sevgime kavuşanlar içinde en nihayet takva sahibi gibi yaklaşan olmaz elbet. Her kim ki günahına tövbe ederse eğer, sonra da takva hali olur ise müyesser, ele geçirmiş olur büyük nimet ve devlet. Zira en kıymetli iş indallah budur elbet.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, ölmüş insanın etini yemek. Gıybet, bir kimsenin işitince üzüleceği bir kusurunu arkasından söylemektir ki, adam çekiştirmek demektir. Bir kimseyi gıybet etmek, ölmüş insanın etini yemek gibi olur buyurulmuştur. Ebu Hüreyre Hazretleri şöyle nakleder. Resulullah Efendimizle oturuyorduk, içimizden birisi kalkıp gitti. Ya Resulallah, rahatsız olup gitti denildi. Arkadaşınızı gıybet ettiniz, etini yediniz buyurdu. Hazreti Ayşe buyuruyor ki, Resulullah Efendimizin yanında bir kadının uzun olduğunu söyledim. Ağzında olanı çıkar buyurdu. Tükürdüm, ağzımdan et parçası çıktı. Ebu Cafer Haddad Hazretleri gıybetin insanı felakete düşüreceğini gösteren bir hadiseyi şöyle nakleder. Yanımızda çalışan, çok ibadet eden bir genç vardı. Bununla beraber bu genç başkalarını gıybet ederdi. Bir ara kayboldu. Bir müddet sonra onu kötü kimselerin yanından çıkarken gördüm.
Niye bu hale düştüğünü sorduğumda, gıybet beni bu hale düşürdü. Bu kötü insanlardan birine tutuldum, o manevi hallerin hepsini elimden kaçırdım. Şimdi bunların yanından ayrılamıyorum dedi. İbrahim Ethem Hazretleri bir yemeğe davet edilmişti. Sofrada çağrılanlardan birinin bulunmadığı söylenince o ağır kimsedir denildi. İbrahim bin Ethem Hazretleri gıybet edildi buyurdu ve çıkıp gitti. Bir gün Hasan-ı Basri Hazretlerine birisi gelip filan kimse seni çekiştirdi, gıybet etti deyince sen o zatın evine niçin gitmiştin diye sordu. O şahıs misafir olarak davet etmişti dedi. Sonra ne ikram ettiğini sorunca çeşitli yemekler ve meşrubat cevabını aldı ve buna karşı bu kadar yemeği içinde sakladın da bir çift sözü saklayamayıp bana mı getirdin buyurdu. Süfyan bin Uyeyne Hazretleri buyuruyor ki, bir kimse ölmüş bir kimsenin kendisinde bulunan hakkını Allahü Teala'dan korkarak götürüp varislerine verse helali kalmış olur. Ama gıybet günahının durumu böyle değildir. Bir kimse bir kimseyi gıybet etse, gıybet edilen kimse vefat etse, gıybet eden kimse gidip gıybet ettiği kimsenin varislerinden helallik alsa yine helal olmaz. Yeryüzündeki bütün Müslümanlar o gıybet eden kimseyi affetseler, gıybet edilen kimse hakkını helal etmedikçe helal olmaz. Müminin ırzı, şerefi malından daha kıymetlidir. İsmail Fakirullah Hazretlerinin akrabasından yaşlı biri, ağzı eğilmiş, dudağı sarkmış, yüzü gerilmiş bir halde huzuruna gelir. Konuştuğu da anlaşılmaz. İsmail Fakirullah Hazretleri akrabasının o halini görünce ağlar, sonra da mübarek eliyle ağzını mesheder. Fatiha suresini okur, el kaldırıp duada bulunur. Allahü Teala'nın izniyle ağzı düzelir, eski haline gelir ve İsmail Fakirullah Hazretlerinin elini öperek, "Efendim beni affetmenizi istirham ediyorum. Bu gece arkanızdan uygun olmayan sözler sarf ederek gıybetinizi yapmıştım. Uyuduğumda gayipten bir sille gelip bir vuruşta ağzımı bu hale getirdi, tövbeler olsun deyip tekrar tekrar af diledi. İsmail Fakirullah Hazretleri de biz hakkımızı helal ettik. Hak Teâlâ sana hidayet versin. Bundan sonra sakın bir kimseyi gıybet etmeyesin. Müminin mümini gıybet etmesi kesin olarak haramdır. Bizi gıybet etme ki bizim gibi zelil kulun sahibi azizdir ve intikam alıcıdır. Dikkatli ol buyurur. Bir kimse Süfyan-ı Sevri Hazretlerine gelip efendim çok et yenen bir hane halkından Allahü Teala nefret eder hadisi şerifindeki hane halkından murat nedir diye sorar. Süfyan-ı Sevri Hazretleri de gıybet edenlerdir. Çünkü gıybet edenler başkalarının etini yerler cevabını verir.
Dırar bin Mürre Hazretleri de gıybet etmek annesiyle yetmiş kere zina etmekten daha kötüdür buyurmuştur. Netice olarak bir kimsenin dindeki kusurlarını, mesela namaz kılmaz, içki içer, hırsızlık yapar, söz taşır demek ve dünyadaki kusurlarını mesela sağırdır, şaşıdır demek hep gıybettir. Ahnef bin Kays Hazretleri buyuruyor ki, şerefli ve asil kimse sözünde durur, akıllı olan yalan söylemez, mümin olan da gıybet etmez. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, ben diyor Allah-u Teala'ya çok şükrediyorum diyor bana iman nasip ettiği için. Bütün insanlar ve ailem için de istiyorum diyor e, imanı. Bunun için diyor bir dua falan var mı ki edelim?
E, dua ediyor ya işte. Ya Rabbi çoluğuma, çocuğuma, yakınlarıma, akrabalarıma, bütün insanlara iman nasip et. Bu kadar. Ayrıca özel bir dua değil. Çünkü gönlünden geldiği gibidir. İçinden geldiği gibidir. Ha, e, dinleyicilerimizin de hatırına gelebiliyor. E, bu dinleyicimizin de hatırına öyle bir şey gelmiş olabilir. Ama efendim zaman zaman naklediyorsunuz. E, mesela şu zamanda şu duayı okumalı. İmanın gitmemesi için kitaplarda bildirilen Saadet-i Ebediye'de İslam Ahlak kitabında yazılı e, dualar var. Bunlar okumalı. Nazar için şunu okumalı. Sihir büyü için bunu okumalı. Onlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından, Eshab-ı Kiram Aleyhim'den Efendilerimiz tarafından nakledilmiş, bildirilmiş. Ehl-i Sünnet alimleri de bunlar kitaplarına yazmışlar. Ki öyle olanları biz zaten aynı şekilde naklediyoruz. Mesela e, Kur'an-ı Kerim'deki surelerden şifa ayetleri olarak bildirilen ayetler seçilmiş, bildirilmiş. Ayrıca yazılmış bu. Şifa ayetleri olarak yazılmış. E, bunları bu şekilde okumalı. Okunuş şekilleri, yazılış şekilleri de bildirilmiş. Onları öyle okumalı. E, bazı sureler var. Mesela e, İmam-ı Rabbani Kuddise Sözleri naklediyor. Saadet-i Ebediye'de var. E, uzun bir yola veya tehlikeli bir yere gidildiği zaman Kureyş suresini on bir defa okumalı. Lilafi suresini okumalı. Evden çıkarken Ayet-el Kürsi'yi okumalı. Eve girildiği zaman İhlas suresini okumalı. Var. Hadis-i şerifte bildirilmiş. Hatta Eshab-ı Kiram'dan birisi naklediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine girdiği zaman her gün e, dışarıya gitti, evine girdiği zaman İhlas suresini okuyan, e, yani sıkıntıdaysa, maddi sıkıntıdaysa bu sıkıntıdan kurtulur. Bu zat buyuruyor ki ben diyor devam ettim, ısrar ettim diyor. Allah Teala beni maddeden ferahlandırdı. Zengin oldum buyuruyor hatta. Bu ve benzeri şekilde hatta e, yine İslam Ahlak kitabında yazıyor.
Akşam yatağa girince okunması gerekenleri okuyor. En sonunda da Kevser suresini okuyup arkasına Ya Rabbi beni sabah namazına vaktinde kaldır, uyandır diye dua edince dua etmelidir buyuruyor. Orada Kevser suresi okunması bildiriliyor. Dolayısıyla e, bu şekilde böyle nas ile deniyor buna. Ne demek nas? Nas ayet-i kerime hadis-i şerifle bildirilmiş bunlar. Bunlar üzerinde yorum yapılmaz. Nasıl bildirildiyse öyle okunur, öyle yapılır. Ee, mesela hastaya şifa ayetleri yazılmış, suyu içirilmiş veya üzerine okunmuş, üflenmiş veyahut da sekerat-ı mevt halinde bulunan hastanın başına Yasin suresini okumalı. Hadis-i şerifle bildiriliyor. Mesela Saadet-i Ebediye'de uzun uzun anlatılmış. Yasin-i Şerif okursa, okunursa e, o anda şeytan e, işte hararet bastığı için sekerat-ı mevt halinde serin su gösterir, imanını çalmak ister. Yasin-i Şerif okunursa e, susuzluğa kanmış olarak gider buyuruluyor. Ve yine Saadet-i Ebediye'de sekerat-ı mevt halindeki bir hastanın başında Ra'd suresi okunursa ruhun kolay çıkmasına vesile olur buyuruluyor. E biz de bunları naklediyoruz. Kitaplarda bunlar yazıyor. Bunlar üzerinde yorum olmaz. Nasıl bildirildiyse öyle uygulanır. Benim kafam almadı. Almaz almasın. Ne yapayım, senin kafan müsait değilmiş. E, müsait değilmiş. Efendim hikmeti var mıdır? Elbette ki vardır. Hatta e, bizim zamanımıza en yakın olan Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri, Hüseyin Hilmi Efendi'nin de üstadı hocası. Bu zat buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın kelamıdır. Ve Allah-u Teala'nın kelamının bir ayeti değil, bir kelimesi değil, her harfi şifadır buyurmuş. Efendim ben bu niyette Fatiha-i Şerif'i okudum. Bu niyette Bakara suresini okudum. Bu niyetle e, Ali İmran suresini okudum. Cenab-ı Hak şifa ihsan eder. Eder tabii, bunların hepsi sebeptir. Çünkü biz bir şey yaparken ya kendi aklıma göre, nefsime göre yaparım veya Rabbimin bildirdiğine göre. Rabbim ne, nasıl bildirmiş? Resul, elçi göndererek. O elçi Muhammed Aleyhisselam. Muhammed Aleyhisselam'ın e, arkadaşları, eshabı, eshabı kiram efendilerimiz. Onlar dinlediler. İkinci nesle naklettiler. Onlar da kitaplarına yazdılar. Din budur. Bu kıyamete kadar böyledir. Efendim işte zaman değişti. Zaman değişmedi. Güneş gene doğudan doğuyor, battan batıyor. Battan doğacak olursa kıyamet kopuyor. O, batı, olacak o da ama daha vakti var buyuruluyor. Dolayısıyla kıyamete kadar beş vakit namaz beş vakittir. Ramazan ayında oruç tutmak farzdır. Zekat ölçüsü, dinen zengin olma ölçüsü yirmi miskaldir. Bu hiç değişmez yirmi miskal. Ev altının fiyatı işte kullandığımız para birimine göre değişince zenginlik ölçüsü falan. O senin kullandığın paraya göre değişiyor. Gene aynı şekilde yirmi miskal altın doksan altı gramdır. Ha, doksan altı gram altın bundan on sene önce e, diyelim ki beş bin lira ediyordu. beş bin lira sonra zengindi. Şimdi kırk bin lira ediyor. Değil mi?
Şimdi kırk bin lirası olan zengindir. Efendim sabit mi kırk bin lira? Hayır.
Altının gramı kaç paraysa.
doksan altı gram altın sabit, yani yirmi miskal altın sabit.
Evet.
O hiç değişmez. Ee, sen onun fiyatı iner çıkarsa bu elli de olur, kırk da olur, on da olur, yirmi de olur. Değişebilir o. O değişen o. Ama hani zamana göre değişiyor falan. Zamana göre değişmez. yirmi miskal hep yirmi miskaldir. Dinin zengin olmanın ölçüsü odur. E, ve e, Kurban Bayramı e, farz olan haccın vakti Zilhicce ayıdır. Değişmez. Yaza gelir, kışa gelir, sonbahara gelir, ilkbahara gelir. Nereye gelirse gelsin. Efendim sabitlesek, sabitleseydi Allah-u Teala sabitlerdi. Güneşi de yaratan o, ayı da yaratan o. Allah-u Teala gökteki hilalin hareketine göre bildirilen, e, e, yıla göre bildirmiştir bunu. Aylara göre bildirmiştir bunu. Dini günlerin hepsi orada. Berat gecesi orada, Regaib gecesi orada, e, Kadir gecesi orada. Yani o takvime göre bildirmiş. Ama efendim sebebini ben ne bileyim ya. Git Allah-u Teala'ya sor. Ayı da gün, güneşi de yaratan o. Güneşin aynı şekilde doğup batmasıyla meydana gelen bir yıl var, üç yüz altmış beş gün. Hilalin doğup batmasıyla meydana gelen aynı şekilde bir yıl var. O da üç yüz elli beş gün veya üç yüz elli dört gün neyse. Ona göre emretmiştir. Dolayısıyla efendim ee, e, biz e, Rabbimiz nasıl emretmişse, Rabbimiz nasıl bildirmiş, Peygamberimiz nasıl anlatmışsa şuralarda şu şekilde dua edilir, öyle ederiz.
Bildirilen neyse.
Mesela Kur'an-ı Kerim'de de bildiriyor Cenab-ı Hak, bana şöyle dua edin diyor. Bakara suresinin son ayetleri. Hatta yatsı namazdan sonra işte e, okunan Amener Resulü. Bunun sonuna doğru. Allah Teala buyuruyor ki Ya Rabbi işte bana e, önceki ümmetlerde olduğu gibi takatimin üstünde yük yükleme. Bana böyle dua edin buyuruyor. E biz de öyle dua ederiz. O zaman başkalarının hidayeti için dua sınırlandırılmamış ki. Aa, Ahmet'e Mehmet'e falan. Hani hatırlar mısın? Bir dinleyicimizin birisi yayına girmişti de. Dedi ki kayınvalidemle dedi aram dedi limoni dedi. Ben dedi sizi kendi sevdiklerimin dinlemesini, bu kitapları da benim sevdiklerimin okumasını istiyorum dedi. Elimde değil dedi. Hatta da sabah namazına kayınvalidem dedi uyuyorsa dedi uyandırmayayım diyordu dedi. Bu yaptığımın dedi yanlış olduğunu da biliyorum. Yanlış olduğunu da biliyorum. Bizim kendi isteklerimiz değil. Yani açarız elimizi. Ya Rabbi e, Hristiyana da, Yahudiye de, Masona da, Komüniste de, putpereste de, Mecusiye de, ateiste de, neyse deiste de hidayet nasip et diye biz dua ederiz. Cenab-ı Hak eder, etmez, onu ben bilemem ki. Bizim vazifemiz emretmiştir. Benden isteyin, dua edin. Biz ediyoruz.
Hatta Peygamber Efendimiz özür dilerim sözünü kestim de e, Mekke-i Mükerreme'de İslamiyet'in ilk yılları garip olduğu dönemlerde işte bir gün buyuruyorlar ki Allah-u Teala bu iki Ömer'den birisine hidayet nasip, dua ediyor ya Rabbi bu iki e, Ömer'eyn'den birisine hidayet nasip ederek yani Müslümanları aziz eyle, İslamiyet'i kuvvetlendir ya Rabbi. Ömer'eyn e, şimdi Ebu Cehil Hazreti Ömer'in dayısıdır. İsmi Amr'dır. Hazreti Ömer'in ismi de Ömer'dir. E, Amr ve Ömer, Ayn Mimra, Ömer'in yazılışı da Ayn Mimra. İkisi birleşince tesniye deniyor, ikil. Ömer'eyn diye okunur o. Bu ikisinden birisiyle. Ama bu dua Hazreti Ömer'e nasip oldu. Ebu Cehil'e nasip olmadı. Yani dua edilir mi? Elbette ki edilir.
Siz bildirirken işte e, genel e, anlıyoruz ki biz İslamiyet genel olarak bazı şeyleri bildirmiş. İşte dualar da böyle. Hastalıklarınızı tedavi etmek için işte şunu şunu yapın, şöyle dua edin. E, biz istiyoruz ki bu bizim hoşumuza gitmiyor sizin söylediğiniz şey. Biz istiyoruz ki yani hastalıklarınıza denmiş ama benim midem ağrıyor. Mide hastalıklarına özel bir şey istiyorum ben.
He. O Osman'ın otursun bir şey uydursun değil mi?
Filancanın işte ne bileyim safra kesesi <laughs> taş var. Onun için bir şey istiyorum. Ne bileyim işte başım dönüyor, onun için bir şey istiyorum. Ee, biz böyle şeyleri uyduruyoruz aynı zamanda. Yani böyle uyanıklar da var.
Tabii canım. Hı hı.
Onlar da bir şekilde uyduruyorlar. Bir yerlerden topluyorlar falan. Ee, evet, kitap yazıyorlar.
Ha, kitap yazıyorlar. Dua kitabı adı altında. Burun ağrısı için bu, baş ağrısı için bu, sağ göz için bu, sol göz için bu. Sağ...
Oğlum olsun bu, kızım olsun bu. Oğlum e, esmer olsun, kızım sarışın olsun şu.
Oğlum üniversiteyi kazansın, değil mi?
Şu şunu tuttursun.
<laughs> Kızım, kızım zengin bir koca bulsun.
Bölümleri de var onun hocam.
<laughs> Yok öyle bir şey ya. <laughs> Yok öyle bir şey. Yani e, zannediliyor ki böyle oturduğum yerde ben emir vereceğim. Allah-u Teala daha aşağı benim emir edip isteklerimi yapacak. Yok öyle bir şey. E, buyuruyor ki duanın kabul olması için ağza girene, girene ve çıkana dikkat et. Kim söylüyor bunu? Dinin sahibi Muhammed Aleyhisselam. Hem de Erşed'in beşerden bizzat soruyor. Ya Resulallah, Allah-u Teala sizin duanızı kabul ediyor. Dua edin de Allah-u Teala da benim duamı, her duamı kabul etsin. Ya Sa'd buyuruyorlar radıyallahu anh. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Duanın kabul olması için ağzına girene ve çıkana dikkat et. Ya. Hani Aziz Mahmud Hazretleri buyuruyor ki evlat diyor dua aynı da ağız aynı değil.
Ağız aynı.
<laughs>
Biz burasını şey yapıyoruz, işimize gelmiyor. Biz ağzımıza girene çıkana da dikkat etmeden dediklerimiz oluversin.
Mesela bakıyoruz her haliyle yatması, kalkması, yürümesi, insanlarla görüşmesi, Allah-u Teala yarattığı hayvanlara muamelesi, nebatata, cematata muamelesi Rabbimizin rızasına uygun olan böyle insanlar tarafından hor görülen, çünkü hadis-i şerifte buyuruyor. Herhangi bir kapıya gitseler kovulurlar. Ama elini açsa ya Rabbi dese bunlar Allah-u Teala lebbeyk kulum ne istiyorsun dermiş. Lebbeyk kulum ne istiyorsun? Söyle yaratayım. Söyle yaratayım. Yani buna benzer şeyler kitaplarda çok. Hatta bazen mesela yerine göre İslam ve toplumda, yerine göre gönül pınarında, yerine göre huzura doğru da naklettiğimiz bir şey var. Hani bir harpte Müslüman askerler bir kaleyi kuşatmışlar. Bir türlü kale düşmüyor.
Ee, ondan sonra oradaki subaylardan birisi gidiyor komutana, diyor ki efendim içimizde böyle mübarek bir zat var. Yani hal yaşayışı itibariyle fark ettik. Sonra araştırdık, mübarek bir zatmış ordunun içerisinde. Dua ordusu yani. Demiş bir gidip de ziyaret bir duasını alsanız. Tabii o zaman altyapı müsait olduğu için edeple yaklaşıyorlar, gidiyorlar. Tabii er olarak iştirak etmiş ama onun derecesi makamı yüksek. Ya başkomutan da gittiği zaman ona edeple yaklaşıyor. Diyor ki efendim diyor halimizi görüyorsunuz. Çok asker zayiatımız oldu. Bir dua buyursanız. Şimdi Mustafa Bey hani bu dinleyicimiz diyor ya nasıl bir dua edeyim? Bu zat elini açmış. Ya Rabbi diyor ikindi veya öğleye kadar bu kale kapılarını açtın açtın. Açtırmazsan senin merhametini bir yayarım her tarafa. <laughs> İbadet edecek kimse kalmaz. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın nazlı kulları buyuruyor. Tamam mı? Böyle yaratmış bunları. Bunların dua şekli böyle. Düşman kale komutanı emir veriyor. Kapıları kapatın diye. Aşağıdaki de açın anlıyor.
Açıyor.
<laughs> Açıyorlar. Müslüman askerler de geliyorlar. Kaleyi fethediyorlar. Ve ilk girenlerin arasında da bu zat sırrı faş olduğu için, açığa çıktığı için şehit oluyor. Bu da dua. Başka bir şey yine sık sık tekrar ediyoruz onu. Allah-u Teala'nın saf, temiz bir kulu, yani herhangi bir tereddüt yok Cenab-ı Hak'tan. Merkebini kaybetmiş. Dolaş, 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 dolaş bulamamış. Yok. Secdeye kapanmış. Secdede dua ediyor. Ya Rabbi diyor, ben senin Rabbinim, sen benim kulumsun. Ya bu söz aslında küfürdür, tamam mı? Benim diyor merkebi gönderiver. Ama kalbi öyle demiyor. Yorulmuş, saf temiz bir hali var. Dilinden bu şekilde sürçülisan etmiş. Ama Allah-u Teala kalplere baktığı için eşek anırarak çıkıp geliyor. Bu da dua. Değil mi?
Evet.
Bu da dua. Ya Rabbi benim eşeği gönderiver. E biz işte işte efendim işte hani bildirilen Allahümme ile başlayan böyle duaları kitaplarda ezberledik, okudum okudum bir şey olmadı. Olmaz. Ama o merkebini kaybeden Ya Rabbi diyor. Hem de ters söylüyor. <laughs> Eşeği çıkıp geliyor. Bu nasıl olur? Ya kalple alakalı bu iş. Kalple alakalı bu iş. Ee, hani bir de e, tabii peş peşe geliyor da e, şimdi dinleyicimiz vesile oldu bu konuya. Allah Teala rahmet, rahmet eylesin. Enver abi de anlatırdı bunu. Evliyadan bizzat. Bunlar kendilerinde varsa verir. Var yoksa bir ihtiyaç sahibi birisi geldiği zaman onun ihtiyacını gidermek için yani zenginlerden ya da e, e, o zata e, e, itimat edenlerden borç alırlarmış. Kendileri için almıyor. O fakir için, o garip için, o borçlunu borçtan kurtarmak için alırlar. Fakat bu zat hastalanmış. Duyurmuş ki sekerat-ı mevt halinde. E buna borç para veren işte o zamanki hali vakti iyi olanlar bunu duyunca demek ki Allah rızası için yapmamışlar. Hemen koşarak gelmişler. O zat yatakta yatıyor, etrafı böyle şey yapıyor falan, toplanmışlar falan.
Dışarıda sokakta da bir çocuk dokuz on yaşlarında e, şey satıyor. Bu şam tatlısı derlerdi vaktiyle. Ona benzer bir tatlı neyse işte. Yahut da şimdi hani böyle simit gibi
Evet, halka tatlı.
halka tatlı neyse satıyor falan. Bir talebesi varmış, genç bir talebesi. O zat şöyle bakmış, herkesin yüzü sirke satıyor. Alacaklar geliyor. Evlat diyor, git şu çocuğun tatlılarının hepsini al gel. Efendilerin diyor ağzı tatlansın yüzü gülsün bir diyor. Para yok. Gidiyor çocuğa diyor ki hepsini alıyoruz diyor. Alıp getiriyor. Tepsiyle veyahut da neyle şey yaptıysa herkese ikram ediyor. Tabii çocuk para yok. Para olmayınca başlamış ağlamaya. <laughs> Başlamış ağlamaya. Ya oradakiler de talebe de şaşırmış bu hale. Biraz sonra tak tak kapı çalıyor. İçeri birisi giriyor. E, diyor ki efendim diyor e, falan kimse bunu size hediye olarak gönderdi. Bir kese altın önüne koyuyor. Talebesine diyor ki evlat diyor önce diyor çocuğun parasını ver. Sonra bu efendilerin parasını ver. <laughs>
Yüzleri gülsün.
Yüzleri gülsün. Tabii onlar gittikten sonra o talebe soruyor. Diyor ki efendim diyor ben anlamadım diyor. Hikmetini anlamadım. Elbette ki diyor, yaptığınızın bir sebebi vardır. Ama diyor e, yani buradaki e, Allah Teala'nın merhametini harekete geçiren sebebi anlayamadım, kavrayamadım. Hani her asırda bizim böyle kabiliyeti az olanlar olduğu gibi o da saf niyetle sormuş.
Tamam.
Demiş paramız yoktu. Siz de biliyordunuz. Çocuğun tatlısını tamamını niye satın aldınız?
Normalde zulüm yani yapılan.
Tabii. Buyuruyor ki evladım o, o çocuk sabi. Ve o çocuk o tatlıyı satacak, evine ekmek götürecek. Evdekiler de aynı şekilde aç bekliyor. Biz onun elinden tatlılar alınca çocuk mahzun oldu. Boynunu büktü, ağlamaya başladı. E çocuk masum, günahsız. O ağlayınca Allah Teala'nın merhameti harekete geçti. <laughs> Allah, o, o ağlayınca diyor Allah Teala'nın merhameti harekete geçti. E onlar sebepleri de iyi biliyorlar. Hani e, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin Mahdum Ahmet Mekki Efendi mesela onun talebeleri anlatıyorlar. E, böyle bir simitçi, simit satan çocukların önünden geçerken yavrum bir simit ver dermiş. Satın alır, parasını verir. Ondan sonra çocuğa dermiş ki yavrum bunu sana hediye ettim. Bir gün talebesinin birisi sormuş, demiş efendim demiş niye öyle yapıyorsunuz? Buyurmuş ki evladım bu çocuk demiş evin nafakasını temin için bu simitleri satıyor. Böyle çıtır çıtır sıcak simitler yiyemiyor. İçi çekiyor ama yiyemiyor. Çünkü yerse sermaye yiyecek.
Sermaye yiyecek.
Ama demiş şimdi parasını verince onu demiş zevkle yer. Dua eder demiş. Çünkü saf temiz çocuk. Tabii.
Önemli bir şey.
Yani yani e, bu dinleyicimiz de sadaka versin, tövbe istiğfar etsin. Muradını da aynı şekilde ondan sonra da elini atsın, dua etsin.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.